Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu iç çap mikrometreleri hakkında olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada bir tane iç çap mikrometresinin saat kısmını çizdik. Burada sıfır değerimiz var. Burada her görmüş olduğunuz ince çizgiler arkadaşlar, her çizgi arası, iki çizgi arası bir mikrondur arkadaşlar. Yani binde birdir. Yani başka bir ifadeyle bir mikron. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada sıfırdan saatin tersi yönde yarım tur döndüğü zaman arkadaşlar onda bir oluyor. Saat yönde döndüğü zaman da, yarım tur döndüğü zaman da gene onda bir oluyor arkadaşlar. Yani bunun sıfırdan buraya onda bir, sıfırdan buraya gene onda bir arkadaşlar. Burada on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz şeklinde yarım tur gösterilmiş arkadaşlar. Burada her iki çizgi arası bir mikron olduğu için arkadaşlar burada on, yirmi, otuz şeklinde gösterilmiş. Yani bu ne demek oluyor? on mikron, yirmi mikron, otuz mikron, kırk mikron, elli mikron, altmış mikron, yetmiş mikron, seksen mikron, doksan mikron, yüz mikron olarak arkadaşlar. Yani buradaki yüz mikron, burada yüz ifadesi onda birdir arkadaşlar. Onda bir milimetre. O yüzden on mikron, yirmi mikron şeklinde gidiyor arkadaşlar. Burada onda biri buluyor. Gene saat yönde gittiği zaman bu taraftan da onda bir oluyor arkadaşlar. Yani aslında bir tam turu bunun arkadaşlar onda iki milimetre oluyor. Yani o şekilde düşünebiliriz. Bir de arkadaşlar burada küçük bir ibremiz var. Sıfırdan başlayan birde biten. Genelde arkadaşlar sıfırlama yaptığımız zaman, buradan sıfırlama ibreyi yaptığımız zaman herhangi bir mastarla bunun iş yerimizde arkadaşlar sıfır dörde ayarlıyoruz bunu. Ama tabii ki sıfır altıda da ayarlanır, sıfır sekizde de ayarlanır, sıfır ikide de ayarlanır. Ama genelde arkadaşlar iş yerimizde burayı sıfır dörde ayarlıyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar burada artı dedik, eksi dedik. Bu artı demek, eksi demek ne demek onu anlatalım. Mesela herhangi bir diatez mastarımızın çapı arkadaşlar on beş doksan beş olsun. Arkadaşlar on beş doksan beş olsun. Yani biz mastara bunu taktığımız zaman bu ibrenin sıfırda olmasına dikkat edeceğiz. on beş doksan beşlik bir mastara bu e, Diyatesi koyduğumuzu düşünelim. Burada artı ibre arkadaşlar on kısmına gelirse bu ne demek oluyor? on beş doksan beş artı yüzde bir oluyor arkadaşlar. Yani on mikron eşittir yüzde bir oluyor. Yani bu durumda ibreyi biz onda görürsek artı alanda bu ölçümüz on beş doksan altı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş doksan altı oluyor. Burada değil de burada gördüğünüzü düşünürsek, bu da eksi alanımız. on beş doksan beşte sıfırladığımızı düşünürsek bu sefer ne oluyor arkadaşlar? on beş doksan beş eksi yüzde bir oluyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? on beş doksan dört. Yani bunu bu şekilde ifade edelim. Yani burada bu ölçüm aleti ölçülürken eğer sıfırlama sıfır, bu küçük ibreyi sıfır dörtte sıfırlarsak, bu ibrenin sıfırına geldiği zaman sıfır dörtte ayarlarsak ölçüm esnasında da bu ibrenin sıfır dörtte olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arkadaşlar bu ölçüm aletini tanımak e, önemli. Bu kurallara uymak çok önemli arkadaşlar. Özellikle iş yerlerinde iç çap mikrometresi kullanan arkadaşlar varsa arkadaşlar bu konuda e, açıklayıcı bilgiler veriyorum. Gördüğünüz gibi ibre yarım turunu onda birde tamamlıyor. Artı yönde, eksi yönde gene onda birinde tamamlıyor. Yarım tur döndüğü zaman. Yani arkadaşlar bunu ille yüzdelikli olarak verdik biz bu şeyi, e, toleransı. Yani on beş doksan beş artı eksi yüzde bir diye düşündüğümüz zaman arkadaşlar bu az önce anlatmış olduğumuz artı yönde ona geldiği zaman ibre, eksi yönde ona geldiği zaman bu bunun aynı zamanda toleransı oluyor arkadaşlar. Yani bizim bir delik çapımız var. Artı eksi yüzde bir olduğunu düşün. Bu yüzde bir arkadaşlar burada az önce anlattığım olayla aynı. Ne oluyor? Eksi onda olduğu zaman on beş doksan dört oluyor. Artı yönde ibre onun olduğu yere gelirse bu da on beş doksan altı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde anlatalım. Arkadaşlar burada e, tekrar e, bir kısaca şunları söyleyelim. Mikrometrenin saatinde her e, çizgi arası, her iki çizgi arası binde bir. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu on, yirmi, otuz, kırk olarak giden ifadeler on mikron, yirmi mikron, otuz mikron olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekir. Bunun artı alanı e, master çapından büyüdüğünü gösteriyor. İbre artı yöne gittiği zaman. Eksi yöne gittiği zaman da arkadaşlar master çapından o çapın küçüldüğünü ifade ediyor. Bu konular önemli. Bu küçük ibrenin nerede durduğu önemli.
Bu önemli detayları da arkadaşlar e, bilmemize fayda var. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.